Watch on dört lira. Şüphe duyulan Ace Jet'in povundan izlersen sevinirim Ferit. Bakıyorum abi.
Ben de merak ettim abi, izleyelim hemen.
Kamera attı, kıracağım, kırdım.
Niye hala kamera atıyor, görüyor musun?
Hızlı hızlı.
Koş koş koş, dönün dönün.
Helal ya.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne oluyor oğlum?
Baba tertemiz ya.
Burada bir şey yok bu arada.
Hiçbir şey yok yani.
Anam burası terto.
Adam var ya, o kadar iyi oynamış ki.
Çok güzel oynamış harbiden, çok güzel oynamış çocuk.
O kadar iyi oynamış ki.
Şiir gibi oynamış abi. Ya kanka niye söyledin?
Ah be. Hatta şey parodisini çektik. Ee, ben tokmak kafa oldum. Keriman da garip kont oldu.
Bir dakika.
Peki?
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ferit abi, Overwatch takımının sahibi benim. Bize söylenenlerin hepsi asılsız suçlamalar. Artı kanıt olarak tüm elimizdeki klipleri gönderdik. TeamViewer istediler. Kabul ettik. İlgilenen olmadı demiş. Kardeşim niye çamur atıyorsunuz ya? Yenilince niye hile diyorsunuz kardeşim?
Gir lan gir, site'de yok, site'de yok, koş.
Adam site'da kanka.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Site'de mi? Ananı sikeyim.
Süremiz bitti.
Anı.
Dolduruyorum.
You're not a fan of the sucking, I guess. It's not for everyone.
No, I just, I just wasn't paying attention.
I heard someone. Gotta come in. He's gonna ult me maybe.
I'm backing up on him.
<laughs>
You saved me.
I know, I saw that.
O ne lan?
Beşimizi de gördü bu arada.
Kırmazsanız görür tabii ama.
Sol bende.
Berk abi giriyorum.
Gir gir.
Kapı ver, kapı ver. İçeri girebilirim. Giriyorum, go.
Bomba alıp gelmen lazım.
Aldım.
Go. Gel, girdi girdi.
Öldü öldü.
Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha.
Kaç kaç.
Lan! Verdi lan
Yakın C T C T. elli beş. Sağ altında, sağ altın Utku. C T Utku.
Oh fuck.
Evin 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 evin. Ay! Ay!
Ay! Çekilin yolumdan.
yüz yirmi yedi şeyde, Cypher'da, Cypher low.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Görüş kısıtlanıyor.
iki milyar I Q.
Kısıtlanıyor.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Ay!
Ne oldu?
Neydi attım?
Bir tane daha
Bir şey bir yere neydi attım?
Kanka onu vurun ama.
Adam sağa yakın.
Bir tane daha var, yakın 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 yakın. Sami beni koru, Sami beni koru.
Kalktın kalktın.
Amını siktim, kastım da koru işte.
Tamam da ne yapayım?
Açıktan alsana, hala sıfırdan alıyorsun ya.
Operatör al. Oğlum ben operatör. Ya. Aldım.
Cross over, picking, picking, picking. Okay.
Alın operatör. Bir daha da operatör falan demeyin bana kardeşim. Bana bir daha operatör falan demeyin lan. Tamam mı?
Careful everywhere.
Kanka dalga falan geçiyorsun burada.
One enemy remaining.
Oh, he's actually killing him. He's killing him.
Do now, do now, do now.
Spike planted.
Nah, it's too late. You know what I mean?
He's one H P, if you stick it, you win.
What?
I got the spike.
No, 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 ult first. Um.
Nothing long.
Scout destroyed.
They will come. Yeah, break a cam above.
Yep.
Pull down.
Uh, open backside. Elbow. I'm flashing elbow. Open still side.
Blind it. He's inside. Into.
Last player standing.
Backside forward. Sage unknown.
One enemy remaining.
Nice.
Oh, clip the chat.
Spike planted.
Probably gonna push. He's probably in the smoke.
Going back pot.
Placing sentry.
Ten.
What the fuck?
Side Side'da.
Hazır mıyız? Çanta yolda.
Eray ne yaptın?
Bomba dostum.
Kanka bu böyle olmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eray ağzımıza sıçtın kanka.
Eray ne yaptın? Duvarı kırdın.
Ağzımıza sıçtık.
Adam geldi yakın.
Dolduruyorum.
Hamam
Hamam var, hamam var. Dur görmüyorum, körüm. Helal.
Bir tane daha var. Sen kursana.
Koru beni, koru beni.
Allah'ım yardım et.
Senin için.
One more.
Yes, Killjoy heaven. Uh, left two.
forty-six on heaven.
One H P.
Son oyuncu.
No for you, no for you.
Nice.
Reyna B-Link'teydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane daha B-Link'te bir tane daha.
Cypher bir can. Bir can Cypher. Sağda. Geri kısa. A koşuyor lan.
Biliyorum biliyorum.
Ha ben tek misin? Hemen çıktı.
Düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Oy.
Canına kurban olayım.
T C yüz sekiz vurdum. Oynuyor.
Ferit!
Ananı sikeyim. Sol klik basacağım sağ klik bastım.
Bakıyorum.
Omun net götten gelecek yine ya.
Evet, evet. Amına değil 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 Sami bana amına kodumun çocuğu.
Kendime attım.
on üç canım var Sami.
Kendine yılasana Ferit, E var ya.
Çekil lan. Çek şuradan amına koyayım.
Ya biz buradayız ya.
Çocuğu yok. Lan çok korktum.
Semih tamam. Rok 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 ağzıma verdin tamam. Aa, aa, aa.
I'm with you.
Heaven, heaven.
You dead? Dead too. Yeah, one more, one more.
I smoke heaven.
Uh, heaven uh, from me, I guess.
He's ropes.